10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bu ne şimdi? Küstü bana 10. Neden unuttun beni? Bir dahaki sefere yokuz. Hadi onlara göz kırp. Hüzünlü olduğun çok belli. Kalbim güm güm atmış. Bu defa çarpım tablosu artık bitmiş. Ayıp olur tekrar etmezsen. Sadece onlar noksan. Seni tanıdığım için mutluyum 100. 10 kere 1, 10. Küstü bana 10. 10 kere 2, 20. Neden unuttun beni? 10 kere 3, 30. Bir dahaki sefere yokuz. 10 kere 4, 40. Hadi onlara göz kırp. 10 kere 5, 50. Hüzünlü olduğun çok belli. 10 kere 6, 60. Kalbim güm güm atmış. 10 kere 7, 70. Bu defa çarpım tablosu bitmiş. 10 kere 8, 80. Ayıp olur tekrar etmezsen. 10 kere 9, 90. Sadece onlar noksan. 10 kere 10, 100. Seni tanımak güzeldi 100. 10 kere 1, 10. 10 kere 2, 20. 10 kere 3, 30. 10 kere 4, 40. 10 kere 5, 50. 10 kere 6, 60. 10 kere 7, 70. 10 kere 8, 80. 10 kere 9, 90. 10 kere 10, 100. Seni tanımak güzeldi çarpım tablosu.
Biz dünyada çokuz. Çokuz ama tekiz. Dünya, ay birbirine girdi. Venüs'le Uranüs saklandı. Mars dünyaya kardeş. Plüton üşütme, üstünü ört. Satürn'e ulaşmak çok güç. Jüpiter büyüksün peki. Parlak güneş hepimizindir. Güneş sisteminde yok noksan. 9 kere 1, 9. Biz dünyada çokuz. 9 kere 2, 18. Çokuz ama tekiz. 9 kere 3, 27. Dünya, ay birbirine girdi. 9 kere 4, 36. Venüs'le Neptün saklandı. 9 kere 5, 45. Mars dünyaya kardeş. 9 kere 6, 54. Plüton üşütme, üstünü ört. 9 kere 7, 63. Satürn'e ulaşmak çok güç. 9 kere 8, 72. Jüpiter büyüksün peki. 9 kere 9, 81. Parlak güneş hepimizindir. 9 kere 10, 90. Güneş sisteminde yok noksan. 9 kere 1, 9. 9 kere 2, 18. 9 kere 3, 27. 9 kere 4, 36. 9 kere 5, 45. 9 kere 6, 54. 9 kere 7, 63. 9 kere 8, 72. 9 kere 9, 81. 9 kere 10, 90. Güneş sisteminde olmaz noksan. 9 kere 1, 9. Biz dünyada çokuz. 9 kere 2, 18. Çokuz ama tekiz. 9 kere 3, 27. Dünya, ay birbirine girdi. 9 kere 4, 36. Venüs'le Neptün saklandı. 9 kere 5, 45.
Mars dünyaya kardeş. 9 kere 6 54. Plüton üşütme üstünü ört. 9 kere 7 63. Satürn'e ulaşmak çok güç. 9 kere 8 72. Ben çok severim Jüpiter'i. 9 kere 9 81. Bu güneş hepimizindir. 9 kere 10 90. Güneş sisteminde yok noksan. 9 kere 1 9. 9 kere 2 18. 9 kere 3 27. 9 kere 4 36. 9 kere 5 45. 9 kere 6 54. 9 kere 7 63. 9 kere 8 72. 9 kere 9 81. Bu güneş hepimizindir. 9 kere 10 90. Dokuzlarda olmaz noksan. Çarpım tablomuz da burada bitti. Bitti.